Yaptım. Yaptım. Oh ya, şurada basketbol oynayayım azıcık. Aa, Beren, neredesin? Beren. Tamam, basketbol oynarız. O da kim? Bir şey. Aa, asansörden mavi bir şey çıktı. İçeride biri var. Hırsıza benziyor. Hayır. Eller havaya. Tamam. Eh, tamam, eller havaya. Oh, oh. Vurma.
Tamam. Lütfen bana bir şey yapma. Hayır Beren. Hayır, Beren'i bulmam lazım. Ah, neredesin? Ah, burası da değildi doğru. Ah, Beren, yardım et. Beren, neredesin? Ah, Beren, evde hırsız var. Evde hırsız var. Aa, dur, haber mi? Bakayım. He? Bir dakika, ne? Bakıyorum. Ber- Beren. Aa, Brookhaven TV'den şey gelmiş bildirim. Ne? Hemen aramam lazım. Demek sen onları kaçırdın ha? Bu evin ne yapıp ne edip seni hapse götüreceğim. Doğru karakola. Geç bakayım asansöre. Gidiyoruz hadi. Seni karakola götürmeden hiçbir şey yapmayacağız. Gel şimdi. Hayır. Hayır. Gel buraya. Hayır. Pış, dur vuracağım. Beren ya, gel buraya. Pu pu pu. Pu pu pu. Pol polis müdürlüğü. Suçlu öldü. Tamam. Katildi zaten. Görev bitmişti. Oh Beren ya, sonunda hırsız yakalandı ya.